Gösterelim mi? Öncelikle şunu diyeceğim. Ben de görüyorum. Bu şu kamera mı? Hangi kamera ona göre göstereyim. Evet.
Buradayız hocam.
Şimdi bakın bu eldivenlerle görüyorum markete, çarşıya, pazara gidiyorsunuz. Şimdi bir tane beraberce bir gerçek hayatla ilgili bir şey yapalım.
Ben de böyle taktım ama hocam.
Ben bunu taktım. Şimdi geldim. Markete girdiniz. Markete girdiğiniz zaman ne diyorsunuz? Benim artık güvencem var. Yani beni koruyan bir şey var diye düşünüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Diyelim burada markette koronavirüs var. Buraya elinizi sürdünüz. Ya da metrobüse bindiniz, elinizi tuttunuz. Şimdi virüs buraya bulaştı mı? Bulaştı. Burada duruyor mu? Ama siz ne yapıyorsunuz? O benim elimde koruyucu var diyorsunuz. Elinizdeki bakın şu an burada bulunan virüsü, buradan aldığınız virüsü üstünüze sürüyorsunuz. Bakın ben ceketimin düğmesini açıyorum. Bak buraya bulaştırdım. Siz ne yapıyorsunuz? Aslında demin ne dedik? En fazla uzun süre yaşadığı virüsün yaşadığı yer neresi? Plastik. Yani siz plastiğin üzerinde en uzun yaşayan plastiğin üzerinde virüsü bulaştırıyorsunuz. Dolayısıyla biz doktorların bile işlem yaparken takılmasını istemiyoruz. Siz bunu takıyorsunuz ve bunu ne yapıyorsunuz? Üstünüze, ağzınıza, yüzünüze, her tarafa bulaştırıyorsunuz. Virüsü tam daha bulaşıcı hale getiriyorsunuz. Dolayısıyla kesinlikle sizin en iyi koruyucunuz sizin kendi deriniz. Tamam. Biz şimdi bu şey şöyle olsun. Bir el nasıl yıkanır bunu gösterelim mi? En önemli şey önce hangisini?
Tamam, önce ben deneyeyim hocam.
El yıkamayayım. Tabii.
Evet.
Şimdi el yıkarken bakalım nasıl yapıyoruz?
Şöyle yapalım mı? Şunu şöyle yapalım.
Tabii. Diyelim ki bu siyah bizim
Suyumuz.
suyumuz ve sabunumuz olsun. Bu beyaz yerde elimiz olmuşsun. Bakalım yıkadığımız zaman, evet şöyle biraz fazlaca vereceğim. Az daha vereyim. Evet yeterli. Şimdi bakın yıkadığımız zaman, şimdi bir dakika. Yok ya, çok yalap şalap oldu. <laughs> Hızlı gittin.
<laughs> Yıkıyorum hocam.
Evet yıka, yıka bakalım.
<laughs> Tamam peki siz söyleyin, ona göre hareket edeyim.
Tamam. Hayır yıkadın, yıka bakalım. Evet. Şimdi bir dur burada. Şimdi bakın durduğu zaman şu parmakların arası boş mu? Boş. Bakın sabun oralara hiç gitmedi. Esas hani siz asansörün düğmesine bastığınız, her yere bastığınız parmak uçlarına bakar mısınız? Bakın parmak uçları da boş. O zaman ne yapmak lazım? Üçüncü harekete geçmek lazım.
Bir dakika, böyle yaptığımızda, bunu böyle yaptığımızda yıkıyoruz ya, böyle böyle ellerimizi yıkıyoruz.
Evet.
Sonra suyun altında tutuyoruz, duruluyoruz. Bakın aslında hiçbir şekilde parmaklarımız, parmaklarımızın uçları, parmaklarımızın arası
Arası. Yıkanmamış.
sabun görmüyor.
Aynen.
Halbuki bunu ne yapmamız gerekiyor?
Aynen.
Önce bunu alıyoruz elimizi.
Tabii.
Siz söyleyin hocam.
Tabii. Bunun içerisine güzelce ovalıyoruz. Bakın. Ne yapmaya başladı? Evet.
Şöyle.
Bakın şu an boyandı.
Bakın boyanmayan ve boyanan.
Hı hı.
Ama bu da yeterli gelmiyor.
Aynen.
Sonra tekrar şurayı da yapıyor olmamız lazım.
Parmak araları. Hı hı.
Böyle.
Ama bu da yeterli değil, görüyorsunuz.
Aynen.
Hala beyaz kalan yerler var.
Aynen. Aynen. Değil mi? Böyle.
Ne yapmak lazım hocam?
Aynen. Parmak arasını yapmak lazım. Hı. Aynen. Çok güzel. Öbürünü. Öbürünü de parmak.
Siz de hocam, siz yaparsanız hocam daha doğru olur.
Yok.
Sizden tam...
Aynısını aynı şekilde yapıyoruz. Süper.
Şöyle.
Ve en sonda kenarları yapıyoruz bu şekilde. Bakın buralarda boyuyoruz. Evet. Aslında ne güzel. Bakın tam bizim örfümüze, adetimize, tam abdestimize uygun şeyler yapıyoruz. Yani bileklere kadar yapıyoruz yani.
Bak hala hocam görüyor musunuz?
Değil mi? Evet.
Hala açık kalan yerler var.
Aynen. Şimdi tam boyadık. Tamam. Şimdi diyelim ki bak burada kalalım. Burada beraberce yapacağız.
Buyurun hocam.
Diyelim ki eldiven taktınız. Şimdi bu eldiveni çıkartırken mikrop bulaşmaması için ilkini çıkartırken şuradan tutuyorsunuz. Şu şekilde. Evet. Az içinden tutuyorsunuz. Evet. Bunu gösteren. Buradan tutup bakın tersine çevirerekten bunu atıyoruz.
Çıkartıyoruz.
Çünkü içeride artık burada virüs var.
Çok güzel bir konuya değindiniz.
Hı hı.
Şimdi hocam diyelim ki bu elim benim virüstü.
Hı.
Bu eldiveni de çıkartıyorum.
Tabii. Aynen.
Şimdi ben eldiven çıkartmayı da bilmiyorum. Neticede doktor değilim. Bu eldiveni taktım.
Değilsiniz.
Bu eldiveni ben niye taktım?
Mecbur kaldınız.
Virüsten koruması için.
Bir onun için taktınız, belki koronavirüslü bir yakınınıza bakıyorsunuz. Yani hani takanlar var görüyorum yani hani takma diyoruz ama takmış. Nasıl çıkaracak? Buradan tutacağız.
Neden bunu şimdi gösteriyorum? Bu maviliklerin virüs olduğunu düşünün.
Aynen bu sefer.
Ben bu eldiveni çıkarırken hani elimi korudum ya virüslerden. Bakın virüsü nasıl bulaştırıyorum.
Evet.
Görüyor musunuz?
Evet. Tabii. Aynen öyle.
Virüs bulaştı. Halbuki benim bu eldiveni nasıl çıkartmam gerekir? Ben de tabii hocamdan öğrendiklerimi size anlatıyorum.
Tabii. Aynen dıştan tutuyoruz. İçe doğru çeviriyoruz.
Bakar mısınız?
Aynen. İçeride bırakıyoruz ve bu artık ev atıklarının içine atmıyorsunuz bunu.
Virüsü hapsediyorum burada. Peki burada
Bunu da tam tersine içeriden tutuyorsun. İlk içten tutacağız. Aynen. Şimdi böyle çıkaracağız.
böyle. Ama görüyor musunuz?
Evet.
Virüsler yine bulaştı.
Aynen. Bulaştı doğru.
Ben kendimi koruduğumu zannediyorum. Halbuki virüs aslında bedenimde şu anda.
Kesinlikle.
O yüzden eldiven kullanmayacak mıyız hocam?
Eldiven kullanmamaya özellikle riayet edeceğiz.
Bir bez alabilir miyim?
Kimler istisnalar var? Yani diyelim ki ailesinde koronavirüslü birisi var. Bakmak zorunda. Ya da kısa süreliğine eldiven takıp çıkartması gerekiyor. O yüzden de ne yapmak lazım?
Hı hı.
Şey yapmak lazım.
Peki şimdi hocam şuna gelelim.
Hazır hemen seni görmüşken şimdi oraya bir şey tutalım. Bakın bu bir antiseptik, mutlaka antiseptikle şey yapacağız ama şu an bu mürekkep biraz. Sabit mürekkep, bunu zor çıkaracağız.
Biraz zor çıkar. <laughs> Peki neyse sonra çıkartırız.
Bu virüs farklı bir virüs oldu. Mürekkep virüsü oldu.
En az ama şeyi görmüş olduk. Yani virüsün nasıl bulaştığını, eldiveni korumak için taktığımızda dahi çıkarttıktan sonra virüsü bedenimize nasıl bulaştırdığımızı gördük.
Bunun kokusunu fark ettim. Bu çamaşır suyu. Çamaşır suyunu şöyle yapıyorsunuz. 1'e 10 oranında.